Merhaba bağlama dostları, ben Murat. Ayaz Müzik Bağlama Eğitim kanalına hoş geldiniz. Duyduğunuz üzere Korkarım adlı şarkıyı kısa sap bağlama üzerinde sizlerle birlikte paylaşacağız. Bir Ahmet Kaya klasiğidir. Bunu herkes biliyor. Çok da güzel bir şarkıdır. Ayrıca kanalımızda bu şarkıyla itibaren bir değişikliğe yer vermiş olduk. Yani böyle türkü formundadır aslında ama özgün müzik de diyebiliriz. İşte şarkı olarak da bunu nitelendirebiliriz. Aslında fantazi olarak da nitelendirebiliriz. Siz nasıl görürseniz arkadaşlar, kanalımızda bu tür bir esere yer vermiş olduk. Bunun uzun sap bağlaması da gelecek. Artı Ahmet Kaya'nın ölüm yıl dönümüne istinaden hazırladığımız bir parçası daha olacak. Onu da tabii ki onun yıl dönümünde yayınlayacağız. Lafı uzatmadan notaları da link olarak paylaştığımızı söyleyelim videonun altına ve çalmaya başlayalım. Önce ben bir bölüm okuyorum her zamanki gibi, sonra da çalıyoruz. Mi fa re, re mi re do si la si do re, mi fa mi re re do re, re mi do, do re do si la sol la si do, do re do si la si do, do re si, si do si la la sol la si si, si do si la sol la si. Tamam, buraya kadar geldik arkadaşlar. Çok bir zorluğu yok. Si'ler dördüncü perde bemolden, do'lar altıncı perde üstel, diyezden olacak. Şimdi mi fa re, re mi re do si la si do re, mi fa mi re re do re, re mi do, do re do si la sol la si do, do re do si la si do, do re si, si do si la la sol la si si, si do si la sol la si. Büyük bir bölüm geldim. İki porte kadar bir bölüm geldim. Çünkü türkünün çok bir, şarkının çok bir zorluğu yok arkadaşlar. Birkaç kez tekrar edeyim ben yine de. Dörtlük noktalı notalar var. Onlara dikkat ettiğiniz süreçte dediğim gibi bir zorluğu yok.
Mi, fa, re, re, mi, re, do, si, la, si, do, re, mi, fa, mi, re, re, do, re, re, mi, do, do, re, do, si, la, sol, la, si, do, do, re, do, si, la, si, do, do, re, si, si, do, si, la, la, sol, la, si, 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 do, si, la, sol, la, si. Son bir kez daha çalıyorum. Fiskeleri vurmayı unutmayın. Mi, fa, re, re, mi, re, do, si, la, si, do, re, mi, fa, mi, re, re, do, re, re, mi, do, do, re, do, si, la, sol, la, si, do, do, re, do, si, la, si, do, do, re, si, si, do, si, la, la, sol, la, si, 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 do, si, la, sol, la, si. Ardından mi, fa, re, re, do, re, do, si, do, si, la. Son ölçümüz e, burası arkadaşlar. Dolaplara girmeden önce son ölçümüz. Burada bir ve ikinci dolap farkımız var. Bunları anlatayım. Mi, fa, re, re, do, re, do, si, do, si, la, la. Bu kalıbı aldıktan sonra ikilik la yuvarlak içi boş bir saplı ikilik la gelecek. Sonra la, si, la, sol, la, si, do, re. La, la, si, la, sol, la, si, do, re röpriz verecek. Yani nasıl bir şey yapacağız burada? Mi, fa, re, re, do, re, do, si, do, si, la, la. La, si, la, sol, la, si, do, re. Bir daha alıyorum. Mi, fa, re, re, do, re, do, si, do, si, la, la. La, si, la, sol, la, si, do, re. Kalıbını yaptıktan sonra röpriz bizi en başa atıyor. Şimdi la, la, si, la, sol, la, si, do, re birinci dolaptı. Birinci kez, ilk kez çaldığımızda burayı çaldık. Röprizi gördük, başa döndük. Hadi bir röprizi görüp başa dönelim. Sonrasında da ikinci dolap geliyor. Mi, fa, re, re, mi, re, do, si, la, si, do, re, mi, fa, mi, re, re, do, re, re, mi, do, do, re, do, si, la, sol, la, si, do, do, re, do, si, la, si, do, do, re, si, si, do, si, la, la, sol, la, si, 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 do, si, la, sol, la, si, mi, fa, re, re, do, re, do. Dikkat.
La, do, si, do, si, la. Bakın la, la, si, la, sol, la, si, do, re'yi atlayıp la, do, si, do, si, la. Oraya, o bölüme geçtim. Çünkü burada bir ve ikinci dolap farkları var. Şimdi şan yani okuma bölümüne geçiyorum. Es, la, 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 si, sol. Es, sol, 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 la, fa. Es, fa, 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 sol, fa, mi. Tamam arkadaşlar, burada şu e, kalıplar aynı geliyor. La, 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 si, sol, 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 la, fa, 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 sol, fa, mi. Bakın gördüğünüz üzere nota yazım süre kalıpları hep hemen hemen aynı gelip notaları değiştirerek gidiyor. Şimdi Es alıyorum. Üçüncü parmağımla geliyorum burada. Es, la, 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 si, sol. Si, sol dediğim la'nın hemen yanı on birinci perde si bemol serçeyle solü de bir la alıyorum. Es, la, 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 si, sol. Es, sol, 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 la, fa. Natürel kullanacağız. Bu arada solde birinci parmaklaydım. Oradan ayrılmıyorum. Es, sol, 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 la, fa. Es, fa, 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 sol, fa, mi. Son bir kez geliyorum burayı. Es, la, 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 si, sol. Es, sol, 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 la, fa. Es, fa, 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 sol, fa, mi. Ardından alta iniyorum. İkilik la var. Mi, es, mi, fa, mi, sol, fa, mi. Burada otuz ikilik notalar var, on altılıklar var. Anlatayım. İkilik içi boş bir saplı mi geliyor. Sonra bir esimiz var on altılık. Es, mi, fa, mi. Bu dördü de on altılıktı. Sol, fa, mi, sol noktalı, fa otuz ikilik, mi sekizlik. Sol, fa, mi. Tamam. Yani mi, es, mi, fa, mi, sol, fa, mi. Mi, es, mi, fa, mi, sol, fa, mi. Sol, fa, mi, fa, mi derken sol, fa, mi, fa, mi. Mi'yi hızlı geçeceğiz. Sol, fa, mi. Tamam. Mi, es, mi, fa, mi, sol, fa, mi. Evet, şimdi burayı da birleştirdikten sonra es, sol, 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 la, fa, es, fa, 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 sol, fa, mi, es, mi, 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 re, do, re. Hemen hemen aynı kalıplar geliyor yukarıdaki gibi. Birinci parmakla yine sol. Es, sol, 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 la, fa. Es, fa, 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 sol, mi. Es, mi, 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 re, do, re. Tamam. Önce birleştirelim. La'dan gelelim en kafadan. <clears throat> Üçüncü parmakla onuncu la'ya geldik.
Es, la, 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 si, sol. Dikkat edin. Es, sol, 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 la, fa. Es, fa, ah. Kafa gitti arkadaşlar. Böyle işte fa diyez üçe siz de benim gibi basarsanız böyle e, sesleri kötü kötü <laughs> almaya devam edersiniz. Kusura bakmayın arkadaşlar. E, İstanbul'da hava sıcaklığı kırk dört kırk beş dereceleri buldu bazen. Böyle sıcaktan pişiyoruz. O yüzden arkadaşlar <laughs> mazur görün bizi. Es, la, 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 si, sol. Es, sol, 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 la, fa. Es, fa, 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 sol, fa, mi, mi. Es, mi, fa, mi, sol, fa, mi. Es, sol, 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 la, fa. Es, fa, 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 sol, mi. Es, mi, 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 re, do, re, mi. La, si, la, si, do, re, mi. Burada bir saz cevabımız olacak. Es, mi, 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 re, do, re, mi. La, si, la, si, do, re, mi. Mi, fa, re. Ondan sonra en başa girecek. Diye başa döneceğiz arkadaşlar. En kafadan ben bir e, <clears throat> toparlayayım türküyü. Arkadaşlar sonlandırmış olalım. E, aslında şan bölümüne geleyim arkadaşlar. En kafayı çok fazlasıyla çaldık. Şan bölümünü son bir kez çalıp öyle bitirelim. La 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 si sol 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 la fa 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 sol fa mi mi es mi fa mi sol fa mi es sol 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 la fa es fa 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 sol mi es mi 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 re do re mi la si la si do re mi diye başa geliyor arkadaşlar. Elimden geldiği kadar albüm kaydındaki gibi yazmaya gayret gösterdim. Ee, Ahmet Kaya'yı da anmış olduk. Hepinize çok teşekkür ederim. Diğer solfejde görüşmek dileğiyle.